Of ya, şuna bak, yine uyumuş. Ay, aşkım. Of ya, daha kalkmamış mı bu? Ya ben daha demin bunu şarja taktım. Allah Allah, takmayı mı unuttum, ne yaptım? Dur bir bakayım. Şuna bak lan, nelere bakmış. Ben de uyuyor sanıyorum. Meğersem ne uyuması. Şimdi sana sorarım oğlum ben gününü. Şimdi görürsün ama lan sen gününü. <laughs> Geber. Niye ses çıkarmıyor ya bu? Şşş. Lan. Hissettin mi? De beni kandırıyor. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ayağını acıttım ama değil mi? <laughs> Niye beni kandırıyorsun sen? Niye beni kandırıyorsun lan?
Ya ne oldu ya?
Bak bir...
Ben şurada uyuyordum, ne oldu?
Bak Bir de ayaklarını yerine bir kafa koymuş. Sanki ben yer miyim lan? Yer miyim ben onu? Bir daha görürsem gebertirim bak seni. Sen çok aşınıyorsun artık ha.
Bir uyutmuyorum ben ya.
Sus.
Bırak.
Sus.
Bırak, ben uyuyacağım.
Mahsus yapma bak. Biliyorum senin mahsus yaptığını.